Çok güzel esiyor değil mi? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün direkt sahilden selam verelim dedik. Bir pazar gününü daha değerlendirmek için geldik ama bu sefer birazcık kalabalık. O yüzden insanlardan daha uzak bir yerdeyiz şu an. Dur hayatım, <laughs> konuşuyorum. Allah'ım. Bir de hepsini birden atıyor ağzıma. Vallahi canımız çekildi. O kadar çok aradık ki her yer dolu. Birazcık böyle tenha bir yer istedik ama şimdilik bulamadık. <laughs> Yardım mı etsek acaba? Bir türlü toparlanamadı.
Rüzgar lazım.
Aa, hadi aşkım üfle biraz. <laughs>
Rüzgar iyi abi. Abi o gidecek. Abi o gidecek. O çapraz oluyor. Yemez abi. Hadi hoş. Rüzgar kesildi. Abi gitme, rüzgar kesildi.
Kalkış yapılamıyordu. Başarısız bir deneme daha.
Böyle giderse denizde yüzecek bu. <laughs> O değil de kalkarmış denize çat diye inersen ne gülerim bu. Azmin gücü.
Kalkarsa bu sözü ben de söylerim. Aa. <laughs> Yine başarısız. Böyle bir durumda ben kalkınca düşmekten çok korkarım mesela.
Yok ben öyle değil. Oradan kalsın suya düşsün isterim.
<laughs> Öyle bir şey yok. No. Bugün balık tutmaya gelenler de çok fazla. Biz de bir balık tutkunu çiftiz ama <laughs> 2 haftadır ara verdik. İlk fırsatta beraber balık da tutalım. <laughs>
Poz verme öncesi hazırlıklarımız itinayla sürmekte.
Kilolu mu çıkıyorum?
Ve tipik bir bayan sorusu. Yerimde seni kilolu. Kilolu mu çıkıyorum diyor.
Burası Kumluca'da Günay Sahil Tesisleri. Belediyenin yeri aslında. Bir sürü piknik alanı var. Şu göreceğiniz kapıdan girdikten sonra, onlar bu arada kapı değil, <laughs> duş şeyleri. Neyleri? Direkleri diyeyim, ne diyeyim. Şu an açmış değiller ama şu köşedeki bütün ağaçlar zakkum muydu hayatım?
Evet.
Zakkum ağaçları. Pembesi, beyazı çok güzel oluyor yazın.
Şu hurma. Şunlar palmiye.
Hurma. Evet. <laughs> Evet, hurma ağaçları.
Geniş yapraklı olan palmiyedir.
Evet.
İnce uzun yapraklı olan da hurmadır.
Hurma, evet. Yaklaşınca onu da gösteririm.
Yelpaze gibi olur palmiye. Hurma ince uzun olur palmiye de.
Aynen öyle. Yani aslında çiçekli haliyle çok daha görsel olarak güzel oluyor. Ben seviyorum burayı. Ama bugün acayip bir kalabalık var. Vallahi burada durmayacağız.
Sahilde göster.
Şimdi biz ters yürüdük ama şu şekilde ilerisi sahil. Bir sürü balık tutan insan var vallahi. <laughs> Şurası da dediğim gibi bunlar duş başlıkları. Şimdi iç kısmı da göstereyim size. Şimdi bakın, hurma ağacı dediğimiz şunlar. Şu sarı sarı sarkanlar hurma meyveleri. Şöyle piknik alanları mevcut, mangallar mevcut. Bayağı kalabalık bugün. Merhaba, tanışalım mı seninle? Adın ne bakayım? Yo, çok tatlısın ama. Evet, biz bir şeyler yedikten sonra yeniden sahile indik. Deniz kenarına indik. Şöyle. Birazcık burada denizi seyredelim. Sesini dinleyelim istedik. Bir de böyle minnoş taşlar toplayacağım. Bunlarla aklımda bir şey var ama yaparsam eğer size de gösteririm mutlaka. Bakın size kastettiğim o rengarenk taşlar burada. Bunlardan toplayacağım. Dediğim gibi aklımda bir şeyler var. Eğer tamamen yapmaya kalkarsam ya beraber yaparız ya da yaptıktan sonra mutlaka size gösteririm.
Atacağım diyor.
Ne? Ne diyor?
Atacağım diyor. Sana hacca diyeceğim bundan sonra.
Aşkım ne yapıyorsun?
Nar kesiyorum.
Kes de görelim. <laughs> Denize karşı nar yemedik de demeyiz.
Açtın mı? O çürük mü?
Hayır, bir kısmı darbeli herhalde.
He, çatlayan yeri muhtemelen. Oo, bal gibi. Ekşi değilmiş.
Eline kolonya sık. Taş topladı.
Tamam hayatım, sıkacağım. Bıçak çok keskin yalnız, dikkat et.
Hı hı.
Artık dönüyoruz. Dönüş yolumuz birazcık böyle yürüyüş yolu gibi. Güzel yani. Böyle yol kenarlarında pampaslar var. <laughs> Bakın bunlar büyük olanlar. Bunlardan benim evde var. Geçen sene toplamıştık. Yani bir sene falan oldu. Şurada da bu salkım gibi olanlarından var. Aslında bunlar da çok güzel. Birkaç tane alsam mı şuradan? Kocaman bir pampas. Sanki almaya çalışmışlar da. Kopmuyor bu arada arkadaşlar. Şurayı artık biz şeyle kestik. Çakıyla kestik koparamayınca. Aslında fotoğraflarda falan çok güzel duruyor. Seviyorum ben ama işte yani böyle çevrenizde dere gibi, şey gibi, akarsu gibi bir şey olursa onun kenarlarında bolca oluyor. Bu arada bir sürü kurbağa var <laughs> burada. Ay, ördek mi var?
Karameke.
Ne?
Karameke.
Ay, ürküttüm sanırım, kaçtılar. Aa. Aşkım, mesela şunlar ne? Bunlar defne yaprağı mı?
Defne herhalde.
Sanırım defne yaprağı. Böyle Antalya'da yol kenarlarında bolca zeytin ağacı, turunç ağacı, sonra belki işte portakal ağacı falan, limon ağacı görebilirsiniz. Yani biz görüyoruz. <laughs> Bunlar da defne herhalde. Çok küçük, daha bilemedik yani. Bence defne.
Defne, defne.
Evet. Şunlar da büyümüş halleri sanıyorum.
Peynirli ağaç.
Zaten bunlar maki bitki örtüsünün <laughs> diye başlıyormuşum. KPSS'den yeni çıkmış öğrenci mod. Ay korktum. Aşkım onlar çok şey. Böyle tohumları açılmış istemiyorum. Böyle salkım salkım duranlarından istiyorum. Ve bu muhteşem görselle herkese hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.